Mesela geçen gün bir resim paylaştın. Herkes bir sürü şeyler yazdı. O resim de gerçekten bir şeyin resmi değildi. Filtrelemek. Acun'la ve Murat Boz'la paylaştın. İnsanların bambaşka. Yani niye var?
Ben patronuma botoks yaptım biraz orada.
Ama çok güzel olmuş.
Şimdi
Yok orada işte filtre kullanıyor.
Ben
O filtreyi, o amaç bir şeyi göstermek için değil ki.
ya bunlar bir program ve hepimizin artık evde oturan kadınların bile telefonunda bu programlar var.
Zaten her şey ortada.
Ayrıca onu bırakın, normal çekilen fotoğraf, vesikalığa gidiyorsunuz ya, onda bile var bu. Yani bunu da aşın. Size ne ya, ben öyle çek, sen git başka türlü çek.
zaten çok güzel bir yorum yapmışsınız.
Ben Acun'u çektim koydum, Acun'a ne yapmış diyorlar. Dedim ki ne var, patronuma botoks yaptım. Murat Boz'la Aslı'yı çektim beraber. Murat dedi ki abla ne yaptın ya dedi. Oğlum bir şey yok, botoks yaptım.
Ama bir de çok güzel bir yorum yapmışsınız Oğulcan'ın fotoğrafının altına. Size de yaranamıyorum.
Ama evet.
<laughs>
Oğulcan filtresiz halini koymuş Sinan. Bir benim yaptığım, bir de onun koyduğu normal hali. Ben dedim ki aman size de yaranamıyorum be dedim. Hepinize bir filtre koyuyorum. <laughs> Yaranamıyorum dedim. Oğulcan'ın resminin altına yorum yaptım. Öf dedim be, siz dedim şey yapıyorum böyle filtreli güzel. Ne güzel programlar var. Basıyorsun öyle güzel çıkarıyor ki insanı. Makyajsız mısın? Basıyorsun ona. Oh bir güzel görünüyorsun. Kendinizi iyi hissedin. Yükleyin bacım. Siz de öyle çekin koyun. Kimseyi de umursamayın.
Ay süper ya.
Bak biraz önce benim fotoğraf çekiyoruz.
Vallahi.
Sende uygulama yok mu dedi. Yok dedim. İyi gel öbür türlü dedi. Çektik koyduk, onu da koyduk.
Evet, onu da koyduk.
Yani.
Yok program koymamış. Oğulcan'da da yok. Oğulcan diyor ki gel, Oğulcan diyor ki gel resim bebeğim.
Oğulcan ne diyor bu duruma?
Anne şu telefonla çekme Allah aşkına ya. <laughs> Oğulcan gel kurban olayım gel. Bir tane çek. Ya anne şunu düz normal çeksene. Oğlum olmaz.
Oğulcan'ın da çok iyi arkadaşısın değil mi? Bak annesi demiyorum.
Çok. Biz çok iyi arkadaşız.
Çok iyi arkadaşısın.
Ama çok da saygılıdır benim çocuğum öyle arkadaşlık bir yere kadar.
Tabii olur.
Ben o annelerin babaların çocuğuyla çok fazla arkadaş olmasın bir yere kadar olduğuna inanıyorum. Yani kurallarım vardır, o da bunu bilir ve babasının sözünden çıkmaz, çıkamaz.
Oğulcan da hiç şımarık çocuk olmadı zaten.
Bizde baba çok önemli.
Evet çok şey diyorlar hep iyi yetişmiş bir çocuk diye konuşuluyor.
Çok, çok hamdolsun. Çok da iyi bir kardeşi var, çok anlaştığı, çok sevdiği bir kardeşi var. Kardeşi de abisine çok düşkün, Allah ayırmasın.
Amin.
Yani çok insan ilişkileri de iyi bir çocuk Oğulcan. Biz memnunuz yani.
Ne güzel.
Tabii tabii çok saygılı bir çocuk.
Memnunuz.
Çocuk demeyelim artık, kızacak buradan. Koskoca adam artık.
Evet ya koca. <laughs> Peki nasıl buldun albüm şeyi, şarkıyı?
Oğulcan şarkıcı, biz ona da dinletiyoruz hemen.
Evet.
Zaten Ah Geceler Oğulcan'ın isteği üzerine söylendi. Onlar Ah Geceleri bütün onun jenerasyonu dinliyorlar ve seviyorlar.
Bayılıyor.
Eski sound çok eski kaldı. Biz de izin istedik. Kırmadılar, verdiler sağ olsunlar. Tekrar Yasin'le girdik. Sevildi.
Çok güzel.
Ama Ah Geceler senin tarihindeki benim de öyle.
Sound değişti.
Yani Oğulcan için biliyorum muhteşem bir.
Doğru, doğru, doğru.
Çok iyi söylüyorsun.
Benim miladımdı.
Çok çok iyi söylüyorsun.
Miladımdı yani Ah Geceler.
Çünkü kulüplere girdi. O zaman kulüpler daha farklıydı.
Aynen öyle.
Kulüplere giren ilk şarkımdı. Ve ondan sonra dönsem bile.
Ah Geceler, Sezen, Ajda Pekkan'ın Değer Mi? Git.
Evet.
Değil mi? Yanlış mı söylemiyorum değil mi?
Sezen Aksu.
Doğrudur o zaman.
Sezen Aksu pardon, Ajda Pekkan diyorum.
<chuckles>
Sezen Aksu doğru söylüyor.
Sezen'in.
Eline gözüne dizine dursun Ajda Pekkan.
Evet. Ajda Pekkan.
Ajda'nın evet öbür şarkısı.
Hep de bir eskilere özlem var ama şu anda. İnanılmaz özlüyoruz eskileri.
Evet, İrem'e yapıldı. Bana geçen sordular yine en beğendiğiniz kimleri dinliyorsunuz? Ya da en beğendiğiniz albüm dediler, doğru söyleyeyim. Birincisi Demet Akalın dedim. İkinci İrem. İrem'e de o eski anlatsana.
Ve 90 <laughs> <laughs> İrem'e bir proje yapmak istiyordum.
Ben niye anlatıyorum? Yapımcı gibi. Yapımcı gibi.
Onun en sevdiği ve 90'lara damgasını vurmuş ama böyle, kıyıda köşede, hani, böyle insanların kalbine dokunan, hatırlanmayan şarkılar var ya, onları yaptık ve neredeyse birkaç gün sonra 1 ay olacak. İnanılmaz güzel gidiyor. Şansı da bol olsun.
Çok da yakıştı.
90'ları özlemişti herkes.
Evet.
Çok.
Çok da yakıştı ona.
İrem, arabada benim şu anda tek CD.
Ah, hangi şarkıyı seviyorsun?
Vallahi Aşkın Nur Yengi, ben şarkını söylüyorum. Biraz önce gördüğün gibi yanlış söyledim.
Evet.
Aşkın Nur Yengi'nin şarkısı hangisiydi? O İrem Derici'nin söylediği.
Öyle bir şarkı yok dermişiz.
Yok.
Yok,
Harbiden
<laughs>
hayır, o bence Sezen Aksu'nun şarkısını Ajda Pekkan zannetti.
yok herhalde. <laughs> Aynen öyle.
<chuckles> Hayır, Slow'u söylüyorsun.
Ben acemi balıkçıyım.
Evet.
O şey Eda Berker'in şarkısı, Bende Hüküm Sür.
Hadi abi. Yanlış söyledim.
Evet, çok
Bu bizim programda Aşkın'ın bir parçasını söyledi belki ondan
Evet.
<chuckles>
karıştırdım.
Evet, ben acemi balıkçıyım vallahi en çok onu dinliyorum.
İki albüm, şu an iki albüm dinliyorum. Demet'inki de öyle. Çok güzel şarkılar var.
Çok güzel gidiyor o da.
Çok, çok.
Özgür zaten bütün sevenleri toplamış bir araya herhalde. Herkes herkesle iyi anlaşıyor mu?
Evet, evet.
Çok güzel.
Evet, anlaşıyor.
<laughs> Şu anda anlıyorum onu zaten.
Eğer Özgür varsa işin içinde herkes çok iyi.
Keşke İrem'le Demet de burada otursaydı da efsane bir program olurdu.
Değil mi?
Olurdu tabii, neden
<chuckles>
Evet ya.
olmasın? Harika olurdu.
Sen nasıl denge? Esas evet gelelim bu basın danışmanlığı. Seda'nın yanında biraz konuşmak zor olacak ama onunla o çok aşmış durumda olduğu için.
Yo, ben şöyle bir şey, ben işimi çok severek yapıyorum ve herkesin işi kendine özgü bir şey.
Herkesi nasıl dengeye tutuyorsun?
Bu dengeyi oturtturunca, sevgiyle yapınca onlar kayıtsız şartsız sana inanıp güvendikleri zaman bir sorun olmuyor.
Bir de seninle çalışmanın şartı, kayıtsız şartı sana teslim olmak değil mi?
Evet.
Öbür türlü bırakıyorsun zaten.
Tabii tabii, yapmaz.
Yani, ama işte bu bir güven meselesi. Yani Seda Hanım'la 16 yıl.
Yapmaz.
Diğer baktığın ünlülerimle hep yıllar var. O yüzden de bu güvene, saygıya ve sevgiye dayalı bir şey.
Maşallah.
İyi bir şeyler, onlar için bir şeyler yaptığına inandıkları zaman zaten iş böyle yürüyor.
Ama Özgür'ün şu şeyi var, yani Özgür'e teslim olman lazım. Yoksa geriliyor.
Zaten olmayanları da gördük.
Evet, olmayanları görüyoruz.
<laughs> Şimdi biz bizeyiz burada <laughs> konuşulan. Evet.
<laughs> Olmayanları görüyoruz.
Biz Özgür'le ara sıra ya Özgür bu hatayı nasıl yaptı diyorum.
Ha, değil mi?
İşte diyor. O dinleme ne yapayım diyor.
Dinlemedi beni. Beni dinlemedi.
Ne yapayım?
Peki Bir Marka Olunur diye de bir kitabın var. O da şahane. Bir marka nasıl olunur?
Çalışmak, üretmek, meşgul olmaktan geçiyor. Ne kadar meşgul olursan o kadar meşgul edersin. Çalışmak, En önemli şey disiplin. Yani ben işte 16 yıldır Seda Sayan'da gördüğüm en önemli şey.
Evet.
Yani bana da örnek olup etrafındaki bütün çalışma arkadaşlarına, halka da yani yaptığı işe saygı duymak. Bugün mesela saatini söyler, ben onun hiç mesela 9'sa 9'u 5 geçe geldiğini ya da 10 geçe geldiğini görmedim. Hep öncesinde gider.
Tabii.
Yani mesela klip çekimi dersin ya da reklam çekimi dersin. Brief'i alır. Yani yok saçımı ben böyle istemem, ben onu giymem, o beni şişman gösterir. Yok enine çizgili giymem, boyuna çizgili giymem, makyajım bu olmaz. Yani mesela o fotoğraflarda bir çekim yapılacağı konuşuldu. Derginin genel yayın yönetmeniyle Akmerkez'de buluşmuştuk.
Evet.
Orada sohbet ettik. Dedi ki ben hiçbir şeye karışmam. Siz bana brief'i verin. Gelin. O gün orada onlar mayo giydirmeye karar verdiler.
Evet.
Tamam dedi ve o mayoyu giydi. Yani bu bir şarkıcı için çok önemli. O yüzden de çalışmak o kadar kolay ki. İşte stüdyoya buraya geleceğiz. Sabah dedi ki 9'da buluşacağız. 9'a 5 kala orada kadın.
Bir de şöyle bir laflar var, yani çalışmak güzel, markayı korumak, yani bunu da bu hayatta bu şekilde devam etmek önemli olan. Şimdi şöyle laflar var mesela, diyor ki ya her şeyi de yapmak zorunda mı?
Tabii. Tabii.
Ya da dünyalının yaptığı ne gerek var? Buna ihtiyacım vardı. O değil ki o. Markayı korumak, Seda Sayan ismi artık kendi ismi üstüne geçmek, doğru mu?
Bu değil. Bunu teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim bunu altını çizdiğin için. Benim anlatmam olmazdı. Özellikle bu yemekteyiz yapacağım formatla ilgili benim sayfamda ben kendi takip ettiklerime yorumu açtım. Diğerlerine kapatıyorum. Çünkü görmek istemiyorum. Ne olursa olsun insanı aşağı çekiyor. Fakat magazinci arkadaşlarımızın sayfasında takılıp baktığımda biraz önce senin dediğin gibi işte acaba bak geldi adamı işinden etti. Böyle bir şey olması mümkün mü? Yapmayın Allah aşkınıza. Adamı işinden etti dediğiniz adam zaten çok başarılı bir adam. Benim de hayranı olduğum bir adam. Mutlaka ki onların arasında bir anlaşmazlık olmuş da bitmiştir. Diğerine gelince, şimdi ben zaten çalışmayı çok seven kadınım. Disiplinli kadınım. Ha, tamam artık ayırt ediyorum. Şöyle ayırıyorum. Yani bunu yapayım, şunu da yapmayayım kadar lüksüm de olsun benim. Ama bazen böyle sürprizler de oluyor. Ama Sinan'ın dediğine çok katılıyorum. Mesela hadi sen dünyalığını yaptın diye bir şey yok bir kere. Hiçbir şey benim değil. Hiçbir şey bizim değil. Biz bir hiçiz. Ve ben bana düşen her türlü yardımı, okul olsun, çocuk okutmak olsun, başka okullara yardım olsun, çocuk esirgeme kurumları olsun, askerimiz olsun, polisimiz olsun. Daha şu an aklıma gelmiyor.
Üzerime düşen her şeyi yapan ve vergi rekortmeni olan, vergisini sonuna kadar ödeyen bir insan olarak tabii ki o markamı da korumalıyım Sinan'ın dediği gibi. Çok teşekkür ediyorum. O markamı korumak, sizin karşınızda olmak adına ben kazanacağım, vergi vereceğim, bu hepinize dokunacak. Ben oturayım, o git evde otur diyorsunuz. Niye oturuyorum onu anlamadım. <laughs> Bakın dünyanın hiçbir yerinde git evde otur yok. Avrupa'da, Amerika'da yaşlı emekli insanlara bile iş veriyorlar. Evinde oturup hayata küsmesin, çalışsın, sosyalleşsin diye. Bu kafaları değiştirin. Günden güne kötüye gidiyorsunuz. Kötü kalplisiniz, kötü düşünüyorsunuz. Hepiniz çalışın, köşe yastığı gibi oturmayın. Kadın evde bir şey ör, sat. Git pazarda sat, giderim satarım. Ne olacak? Benim değil bunlar. Dünyalığını yaptım diye bir şey yok. Yani bunları geçin. Markanı korursun, markanı devam ettirirsin. İşini seçersin. Bu bana yakışır mı? Ben bunu yaparsam nasıl yaparım? Seversen yaparsın, sevmezsen yaparsın. Kaldı ki çok iş seçiyorum. Bunu da bilin yani. Her yerde olamam diyorum. Çünkü çok disiplinli olduğum için talep var şekerim.
Biz konser takvimini Oğuz Arınmış menajeri Seda Hanım'ın.
Evet. Evet.
Biz normalde alsak haftanın 7 günü çalışır Seda Hanım ama belli yerlerde, belli şekillerde olmak istiyor.
Evet.
Mesela bugün biraz önce kuliste bir tane, iki tane işi iptal ettik, almadık, sonrasında devam etmek istemedik. Öyle ayrıntıya takılmış ki, yani kendi içimden hep onu düşünüyorum.
Çok kırılganım.
Siz takıldınız.
Evet ama kendi adına değil, müşteriye olan bir şeyden dolayı.
Çok kırılganım.
Ha.
Yani o kadar güzel anlattı ki, dedi ki ben müşterime onu istemiyorum.
Kırılırım
Ne güzel.
Yani
gibi.
Harika. Böyle de bir lüks olsun.
yemekle ilgili bir şey, benim müşterim geldi, beni dinleyen müşteri güzel bir yemek yemekle ilgili bir şey söyledi.
Olsun. Ne güzel.
O kadar şey ki, hadi ben niye iptal ettik diye düşünürken onu anlatışı da şey, yoksa bıraksan 7 gün çalışabilir.
Ve gittiğim her konserden sonra menajerim Oğuz Arılmış beyefendi teşekkür eder. Çünkü çok şeysiz geçer benim konserim.
Kılçıksız.
Sorunsuz çıkarım. Ama tabii bana gelene kadarki kısım her şey hazırlanmıştır. Öyle abuk subuk kulisimde şu olsun böyle bir isteklerim de yoktur.
Tam onu soracaktım.
Güzel geçer. Yani konseri tertipleyen de teşekkür eder. Ben bana düşen görevi en iyi şekilde yerine getiririm. Var böyle birçok konser mesela İstanbul dışı ne bileyim bazı festivaller, onları bile bizim hayır dediğimiz oluyor. Çünkü dikkat ettiğimiz bazı şeyler var.
Hadi bir şarkı dinleyelim.
Ne güzel ya.
Hadi canlı canlı size bir anlamazdın okuyayım mı?
Can lütfen. Nasıl istersin?
Ay.
Harika.
Hadi.